Merhaba sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler. Mucit Laboratuvarı kanalımıza hoş geldiniz. Meyve ve sebzeleri kullanarak kendi pilimizi üretmeye ne dersiniz? Haydi o zaman meyve ve sebzelerin gücü deneyine başlayalım. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler bakır elektrot, çinko elektrot, led lambalar, krokodil kablo, 2 adet meyve ya da sebze kullanabilirsiniz. Dikdörtgen şeklindeki metalleri poşetten çıkaralım. Metalik gri olan çinko, kırmızımsı olan ise bakırdır. Her bir meyveye veya bir sebzeye bir bakır, bir çinko elektrot saplayalım. Elektrotların birbirine değmemesine dikkat edelim. Meyve veya sebzenin bir tanesinin çinkosunu diğerinin bakırına krokodil kablo ile bağlayalım. Bir meyvede veya sebzede bakır, diğer meyvede ise çinko boşta kaldı. LED lambamızı elimize alıp inceleyelim. Görüyorsunuz değil mi? Bir tarafı uzun, diğer tarafı kısa. Uzun olan bacağı tespit edelim. Bacakları birbirinden ayıralım. Uzun olan bacağı boştaki bakıra bağlayalım. Kısa olan bacağı boştaki çinkoya bağlayalım. Lambamızın ışığını gördüysek bir süre açık bırakalım. Lamba yanmadıysa eğer deneyimizi en baştan tekrar kontrol edelim. Lambamız çok ışık vermediğinde meyve veya sebzemizi artırarak tekrardan bağlayabiliriz. Deneyimiz bittikten sonra kullandığımız meyve ya da sebzeyi kesinlikle yemeyelim. Sıra sende bölümümüzde ise meyve veya sebzeler yerine sirke veya gazlı içecekler kullanarak elektrik üretmeyi deneyelim. Evet arkadaşlar, bir deneyin daha sonuna geldik. Bir başka deneyde daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.